Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışı gündemini, en çok konuşulan haberleri sizlere buradan duyurmaya devam ediyoruz. Bu sefer yayaların dikkatine diyelim, çünkü bu ihlal size üç yüz elli Euroya patlayabilir. Almanya'da yayaların trafik cezaları sürücülerin karşılaştığı cezalara göre nispeten daha ucuz. Ancak bazı ihlaller tahmin edildiğinden daha pahalıya patlayabiliyor. Alman yollarındaki trafik, karayolu trafik düzenlemeleriyle düzenlenir. Adı yönetmelikleri çok güzel özetleyen bu talimat, trafikte güvenliği sağlamak için var. Ancak sayısız trafik kuralı düzenli olarak ihmal edilmekte. Sadece sürücülerden ve bisikletçilerden değil, yayalar tarafından da. Aşırı hız, yolda en sık kaydedilen trafik ihlallerinden biri. Tüm yol kullanıcılarının iki bin yirmi üçten itibaren yeni karayolu trafik düzenlemelerini bilmesi önemli. Aksi takdirde ağır bir para cezası riski var. Bununla birlikte para cezaları kataloğuna bakıldığında en ağır şekilde cezalandırılan trafik ihlallerinin alkollü araç kullanmak olduğu görülüyor. Trafik suçluları üç bin euroya kadar para cezası ve beş yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalıyor. Sadece sürücüler ve bisikletçiler yol kullanıcıları olarak değil, aynı zamanda yayalar olarak da sayılıyor. Elbette ki herkes gibi onlar da trafik kurallarına uymak zorunda. Bununla birlikte bu yol kullanıcıları grubu için ihlal cezaları nispeten daha düşük. Kaldırım veya sert banket olmasına rağmen bariyerleri aşan veya şeritlere giren yayalar beş euro para cezasına çarptırılabiliyor. Kırmızı trafik ışığından geçmek veya otoyollarda yürümek on euro para cezasına neden olabiliyor. Ancak tüm trafik ihlalleri yayalar için o kadar da ucuz değil. Çünkü çok özel bir ihlal her yaya için gerçekten maliyetli olabiliyor ve bu nedenle asla yapılmaması gerekiyor. Yaya veya bisikletçi olarak kapalı bariyere rağmen bir hemzemin geçidini geçenler üç yüz elli euroya kadar para cezasıyla karşılaşabilecekler. Aman dikkat diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.